Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberler olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi onun ehli beytine, imamlara ve mehdiler olsun. Ben daha önce Hz. Mehdi Aleyhisselam videosunu yapmıştım. Artık yapmayacağım demiştim. Ama bir takım arkadaşlar, kardeşlerimiz Gaybeti Kübra dönemini anlatır mısınız demişti. Ve bir de siyaset aleminde olacak mı? Bazıları olmayacak. Siyasette görevi olmaz diyenler vardı. Hem o yanlışı düzelteyim diye hem de arkadaşımızın bir isteği olmuştu. Onu anlatmıştım. Yoksa daha önce söylemiştim. Artık yapmayacağım, bitirdim demiştim Hz. Mehdi Aleyhisselam konusunu. Bunu da buradan yaptığımı belirteyim. Arkadaşlarımızın isteği üzerine. Daha önce de Yeman Aleyhisselam anlatmıştım. Yani lakabı Yeman Aleyhisselam. Esas adı İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam. 313'ün ilkidir. İlk iman edendir. Ve zuhur zeminini hazırlamaktadır. 14 yıldır. 40'lı yaşlardadır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sağ kolu halifesidir. Ve 313 içerisindendir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 313 tane öğrencisi var demiştik. Yine 263 civarı erkek, 50 tanesi bayan olarak, 50 tanesi kadın olarak toplam 313 tane öğrencisi var demiştim. Bazı alimler işte İmam Ahmet el-Hasan Aleyhisselam'la ilgili birinci Mehdi olarak geçiyor. Tabi o Mehdi ile İmam Mehdi ile karıştırılıyor. Karıştırmaması için videolar düzenlemiştim. Çünkü 12 imam vardır. 12 geceye işaret edilir. 12'de gündüz vardır. 12 saat gündüzdür. Toplam 24 saattir ve bu 24 saat tamamlanacaktır. 12 imam olan Muhammed Mehdi'nin Gaybeti Kübra'dan dolayı vakti uzamıştır. Ve 12. imam zuhur ettiği zaman 1. Mehdi olan 12. imamın zuhur zeminini hazırlamıştır. Şu an İmam Ahmed el-Hasan'dır 1. Mehdi ve ondan sonra da onların çocuklarından da 11 tane de Mehdi gelerek toplam 12 tane Mehdi olacaktır. Tabi onlar Hz. Ali Aleyhisselam nasıl Hz. Hasan, Hz. Hüseyin Aleyhisselam hemen o vakitte İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam, bunlar nasıl 2. 3. 4. imamsa Mehdiler de hemen akabinde geleceklerdir. 1. Mehdi, 2. Mehdi, 3. Mehdi. O onların çocuklar olacaktır.
İmamlarda olduğu gibi. Ondan sonra da Mehdiler bittiği zaman da Mehdilerin hatemi de 12. Mehdi olacaktır. İmamların hatemi de Muhammed Mehdi 12. imamdır. Peygamberlerin hatemi de Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dır. Resul-i Ekrem'dir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi onun üzerine olsun. Şu an bütün dedikleri çıkmıştır. Ahir zamandayız. Ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın işaretlerinden 5 tanesi değişmez hatim demiştik. Süfyan'ın zuhuru, Horasan'daki siyah bayrakların çıkışı, yani Yemane'nin çıkışı. Şurada da belirteyim, bu doğudaki çıkan IŞİD değil. O örgüte katılmasınlar. Daha siyah bayraklar çıkmadı diye bir video hazırlamıştım. Yani Peygamber Efendimizin katılın dediğinde arasında Mehdi vardır, Allah'ın halifesi Mehdi vardır dediği bayraklar daha çıkmadı. Bu El-Kaide, Nusra ve IŞİD bunlar zulümdür. Bunlara katılmasınlar. En iyi hidayet bayrağı Yemane'nin bayrağıdır. İlim bayrağıdır. Sevgi bayrağıdır, aşk bayrağıdır ama çok zulüm görmüştür bugüne kadar. Zaten Ehl-i Beyt de bugüne kadar çok zulüm görmüştür. İmamlar şehit edilmiştir. 12. imam sır olmuştur. Bazı insanlar Hasanül Askeri mi babası olacak diyor. Evet, Hasanül Askeri aleyhisselam babası olacaktır. 28 yaşlarında şehit edilmiştir zehirlenerek. Genç yaşta. Zaten 11-12 tane imamlar zehirlenmiştir. Hazreti Ali aleyhisselam kılıç darbesiyle, zehirli kılıç darbesiyle şehit edilmiştir. Hazreti Hüseyin aleyhisselam kılıç darbesiyle şehit olmuştur. Allah'ın gazabı onu şehit edenlere karşı olsun. Ve 12. İmam Mehdi de 5-5,5 yaşlarında sır olmuştur. Tabi o zaman gaybeti Sugra dönemi başlamıştır. Yaklaşık 69 yıl, 75 yıl. Ve ondan sonra da büyük gaybet, yani gaybeti kübra dönemi başlamıştır. Bu nidada artık Ramazan nida olduğu zaman tanılacaktır. 30 ile 40 arasında, yani 35 yaşında, bazıları tam rakam vermemiş.
Aslında çok kolaydı. 30 ile 40 arası 35'tir. 40 ile 50 arası 55'tir. 30 ile 40 arası yani 35 yaşında açığa çıkartacaktır Yüce Allah onu. Ve zuhuru da çok yakındır. Yüce Allah onu tanıtacaktır. Nida ile tanıtacaktır. Ve Gaybeti Kübra dönemi bitecektir. Babasının ismi de Hasanül Askeri Aleyhisselam'dır. Kendi ismi de Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dır. Bazı insanlar Muhammed Mehdi'nin askerleriyiz diye sloganda bulunacaklardır zuhur ettiğinde sevgiyi belirtmek için. 313 öğrencisi olacaktır. Ayrı olarak hizmetkarlar olacaktır. Ayrı olarak da ona biat ettiklerinden dolayı askerler olacaktır. Onlar da Muhammed Mehdi'nin askerleriyiz diyeceklerdir. Ve İstanbul'u manen fethedecektir. Orta Doğu'daki fitneyi o kurtaracaktır. İlk başta biatı almayacaktır. Ama evinde oturmakta Mehdi'ye gideceklerdir. Evinde oturmakta olan Mehdi'ye gideceklerdir. Biat alacaktır. Ondan sonra da göreve başlayacaktır. Gerek siyaset aleminde, gerek diyanet aleminde, gerek saltanat aleminde görevine başlayacaktır. Ama bir mağarada bekler, durur, o şekilde Muhammed Mehdi olmayacaktır. Hatta Bediüzzaman da belirtmiştir. Siyaset aleminde icraatları olduğu gibi diye Şualar 590'da anlatır uzun uzun. Yani bir kişi mağaradan çıkı çıkmaz hemen siyaset yapması biraz mantığa da terstir. O şekilde olmayacaktır. Ama 5 yaşından önce onun sır zamanı vardır. 5 yaşında, 5,5 yaşlarında. Ama ondan sonra yine bir anne babadan doğacaktır. Onlar Yüce Allah'ın hikmetidir. Sırrı saklamasıdır. Onun bir korumasıdır. Ona bir yol göstermesidir. O şekilde de yardımı olacaktır. Ve Hızır Aleyhisselam'a benzeyecektir. Çok zeki olacaktır. Acip bir şahıs olacaktır. Gerçek kimliğiyle konuşmayacaktır. Normal insanlar gibi konuşacaktır. Ama zuhur ettiği zaman, nida duyulduğu zaman akrabalarından ayrılacaktır. Ailesinden ayrılacaktır. Uzakta yaşayacaktır. Bu da Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir işareti olacaktır. Ve ailesinden ayrıldığı zaman, akrabalarından ayrıldığı zaman zaten o dönemde de İmam Mehdi tanınmış oluyor. Artık hizmetkarlarıyla, 313 öğrencisiyle İslam'ı hakim kılmaya çalışacaktır. Hz. İsa Aleyhisselam da gelip katılacaktır. Nüzul olacaktır. Hz. İsa Aleyhisselam'ın nüzulu. O şekilde Müşrikler istemese de İslam ahlakı dünyaya hakim olunacaktır. Önce Türk İslam Birliği'ni kuracaktır. Daha sonra Dünya İnsanlık Birliği'ni kuracaktır. Savaş asla olmayacaktır. Cihanda sulhu başaracaktır. Mustafa Kemal Atatürk yurtta sulhu başarmıştır. Yurtta sulh, cihanda sulh demiştir. O da geldiği zaman cihanda sulhu başaracaktır. O da 81'de gelecektir. Ve zaten Yüce Allah her yüzyılda büyük bir lider gönderir. 1881'de onu gönderecektir. 1981'de de Muhammed Mehdi'yi gönderecektir. Zaten birçok gençler de internette yazabilirler, bakabilirler. Bütün gençler de hem fikirdirler. Fikirleri aynıdır. Zaten Bediüzzaman da belirtmiştir. Fecr-i Sadık, yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'dır Fecr-i Sadık. O da Hz. Mehdi Aleyhisselam'dır. 81'de çıkar demiştir. 81'de çıkacaktır. Ve onun dünyaya gelmesi bile bir görevdir. Artık görev başlamıştır ölene kadar. Uzun ömürlü olacaktır. Nuh Aleyhisselam gibi uzun ömürlüdür diye işaret edilmiştir. Uzun ömürlü olacaktır. İlk çıktığında bekar olacaktır. Masum olacaktır. Bunlar da unuttuğum herhangi bir konu varsa buradan da bakabilirler, öğrenebilirler. Tabi Hz. Mehdi Aleyhisselam her işi hızlı, hikmetli halledecektir. Herkesin 20 yılda yapamadığı işi o bir yılda yapacaktır. Gerek siyasette olsun, gerek diyanette, gerek saltanat aleminde bir yılda yapacaktır. O onun işaretidir. Ve kendisini daha çok geliştirecektir. İmam Mehdi zamanın en hayırlısı olacaktır. Ve İmam Mehdi Aleyhisselam'ın hocası olmayacaktır. Herhangi bir ilahiyat fakültesi mezunu olmayacaktır. Herhangi bir siyaset yapacağı için herhangi bir siyaset, kamu yönetimi gibi dallarda mezun olmayacaktır. Yani herhangi bir hocası olmayacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili öğrenmek isteyenler de bu videoyu dinleyebilirler. Daha önce de zaten Ender Eraydın YouTube'a yazarsanız videolarım ayrı ayrı olmuştu. Fizik özelliğini anlatmıştım. Gözleri yeşil olacaktır. Dişleri aralıklı olacaktır. Yani dişlerin arasında açıklık olacaktır. Dikkatle bakıldığı zaman sağ yüzünde ben olacaktır. Alnı açık olacaktır. Yüzü nurlu olacaktır. Saçları güzel olacaktır. Uzun olacaktır. Ve hatta saçları güzelliğiyle dikkat çeker diye belirtilmiş. Omuzuna düşecektir. Öyle olacaktır. Sakallar yanlarda az, önlerde uzun olacaktır.
İmam Mehdi Aleyhisselam'ın fiziki özelliğini daha önce zaten anlatmıştım. Yine Nida'da da babasının ismi Ali olarak, yani orada zaten bir yerde de Muhammed, Hasan, Ali ve sonra Kaim Aleyhisselam gelir denilmiş. Bunlar arka arkaya gelecektir. Onun soy seceresidir. Ve Ali Abdullah babasının ismine benzer şekilde de o öyle olacaktır. Ve Muhammed Mehdi ismi onun gerçek ismidir. Yani aşikar olan ismidir. Aşikardır. Muhammed Mehdi olarak bilinir. Geldiği zaman da zaten sır olan diğer isim bırakılacaktır. Muhammed Mehdi olarak başa geçecektir. Bir kişinin nasıl, örneğin bir sanatçının iki tane ismi var, bir tane ismi artık kalıyor, diğer isim geçiyorsa bu aynen onda da uygulanacaktır. Muhammed Mehdi olarak geçecektir. İsim de öyle olacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam siyaset aleminde dini kullanmayacaktır ve Hz. Mehdi Aleyhisselam propagandası yapmayacaktır. Gizleyecektir. Kendisini gizleyecektir. Nida olana kadar sırda duracaktır. Nida olunca da tanınacaktır. Nida Ramazan'da olacaktır. Akabinde 2-3 ay sonra da 10 Muharrem'de zuhur gerçekleşecektir. Kutsal emanetlerle birlikte Mekke'de zuhur edecektir. Ama çıkış yeri Karaköy diyerek belirtilmiştir. Daha önce de Ankara demiştim. Çünkü bazıları hilafet merkezinin İstanbul olduğunu sanıyor. Yani yönetim merkezi İstanbul'muş. Yönetim merkezi İstanbul değildir. Bunu bir İtalyan turiste sorsanız Türkiye nereden yönetiliyor? Şu an merkez neresi derseniz Ankara'dır. Zaten Bediüzzaman da belirtmiştir. Hilafet merkezinden çıkar demiştir. Peygamber Efendimiz de Karaköy'ünden çıkar diyerek belirtmiştir. Ankara'dan çıkacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam onun bir işareti olacaktır. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberler olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi Hz. Muhammed Mustafa'ya, onun ehli beytine, imamlar ve mehdiler olsun.